Madeira'nın sokaklarından futbolun zirvesine. Bu yolculuk Cristiano Ronaldo'nun hikayesi. Ama bu sadece gollerin, kupaların hikayesi değil. Bu aynı zamanda kırılma anlarının, aşılan o büyük engellerin de hikayesi. Gelin hep birlikte bir efsanenin nasıl doğduğuna bakalım. Şimdi bu yolculuğu 5 ana başlıkta ele alacağız. Her şeyin başladığı o ilk adımdan, yani başlangıçtan başlayacağız. Sonra kariyerini neredeyse bitirecek o büyük sınava geleceğiz. Ardından o durdurulamaz yükselişi, ulaştığı zirveyi ve son olarak da ardında bıraktığı o devasa mirası konuşacağız. Evet, ilk durağımız başlangıç. Biliyorsunuz her efsanenin bir çıkış noktası var, değil mi? İşte Ronaldo'nunki için Atlas Okyanusu'ndaki o küçük Portekiz adasına, Madeira'ya gidiyoruz. Her şey tam da burada, bu mütevazı topraklarda filizlendi. Hikaye daha en başından ilginçleşiyor. Belki de çoğunuzun bilmediği bir detay var. Ronaldo ismi nereden geliyor biliyor musunuz? Babası o dönem hem aktör hem de ABD başkanı olan Ronald Reagan'a büyük bir hayranlık duyuyormuş. Yani evet, ismini ondan alıyor. Ne kadar ilginç değil mi? Sanki kaderin bir oyunu gibi. Ve yeteneği o kadar barizdi ki yükselişi de bir o kadar hızlı oldu. Düşünsenize, 8 yaşında amatör bir kulüpte top koşturmaya başlıyor ve sadece 4 yıl sonra 12 yaşında ülkenin en büyük akademilerinden biri olan Sporting Lisbon'un kapısını çalıyor. Bu normal bir çocuğun gelişim hızı değil. Bu adeta bir fenomenin gelişinin habercisiydi. Ama bilirsiniz, zirveye giden yollar asla düz olmaz. Ronaldo'nun yolu da öyleydi. Hatta onun yolunda daha en başında her şeyi bitirebilecek kadar keskin bir viraj vardı. İşte şimdi hikayenin o en kritik anına, o büyük sınava geliyoruz. Bir an için düşünün, ya o inanılmaz kariyer daha filizlenmeden bitseydi, o rekorlar, o kupalar, o unutulmaz anlar hiç yaşanmasaydı? İnanması güç ama bir an geldi ki bugün tanıdığımız Ronaldo efsanesi daha doğmadan sona ermenin eşiğindeydi. İşte o an buydu. Henüz 15 yaşında kariyer basamaklarını hızla tırmanırken vücudu alarm verdi. Konulan teşhis bir sporcunun duyabileceği en kötü şeylerden biriydi. Kalbinde futbol oynamasına engel olabilecek bir ritim bozukluğu. Bütün hayalleri bir anda pamuk ipliğine bağlıydı resmen. Fakat işte Ronaldo'yu farklı kılan şey tam da bu. Asla pes etmemesi. Bakın bu süreci nasıl atlattı. Önce hızlı bir teşhis kondu. Ardından riskli bir lazer ameliyatı geçirdi ve en sonunda da doktorlardan o beklenen, o hayatını değiştirecek onay geldi. Artık sahalara dönebilirdi. Hayatının en zorlu sınavını geçmişti. İşte o büyük engeli aştıktan sonra Ronaldo'yu artık kimse durduramazdı. Yükseliş başlıyordu. Şimdi rotamızı İngiltere'ye çeviriyoruz. Onun sadece genç bir yetenek olmaktan çıkıp küresel bir süperstara dönüştüğü o efsanevi yere, Manchester'a.
Bilirsiniz, bazen bir kariyeri sadece tek bir an, tek bir 90 dakika belirler. İşte 2003'teki o hazırlık maçı Ronaldo için tam olarak böyle bir andı. O gün sahada yaptıklarıyla Manchester United'lı oyuncuları ve tabii ki efsane menajer Sir Alex Ferguson'ı resmen büyüledi. Hatta Ferguson'ın bu çocuğu almadan bu stat'tan ayrılmam dediği söylenir. İşte o an her şey değişti.
Manchester'daki değişimi ise gerçekten akıl almaz. İlk geldiğinde nasıldı? Gösterişli, çalım atmayı seven, potansiyeli yüksek ama hala ham bir kanat oyuncusu. Peki ya sonra? Sir Alex Ferguson'ın elinde sadece birkaç yıl içinde tam bir gol makinesine dönüştü. Bakın rakamlara, bu sadece bir ilerleme değil, resmen bir başkalaşım.
Bu inanılmaz dönüşümün sonucu ne oldu peki? Tabii ki kupalar. Hem de tam 10 tane büyük kupa. Bu Ronaldo'nun artık sadece geleceği parlak bir yıldız olmadığını, aynı zamanda takımını şampiyonluklara taşıyan bir lider olduğunu herkese kanıtladı.
İngiltere'yi fethetmişti. Sırada ne vardı? Futbolun belki de en büyük kalesi, Real Madrid. Şimdi kariyerinin mutlak zirvesine, rekorların adeta kağıt üzerinde birer sayıya dönüştüğü o efsanevi Real Madrid dönemine geçiyoruz.
Rakam ortada. 94 milyon euro. O dönem için bu bir dünya rekoruydu. Ama bu para sadece bir oyuncu için ödenmedi. Bu, Real Madrid'in tüm dünyaya verdiği bir mesajdı. Biz en iyisini alıyoruz. Ve şunu söyleyeyim, bu yatırımın karşılığını kat ve kat aldılar.
Şimdi sıkı durun çünkü vereceğim rakamlar gerçekten inanılmaz. Real Madrid formasıyla La Liga'da attığı gol sayısı tam 219. Evet, 219 gol.
Ama durun, asıl şok edici olan bu değil. Asıl inanılmaz olan bu 219 golü sadece 197 maçta atmış olması. Yani maç başına birden fazla gol ortalaması. Futbolun en üst seviyesinde bu imkansız denilen bir şeydir. Ama o imkansızı sıradan bir hale getirdi. Ve bu akıl almaz performansı sadece ligle de sınırlı kalmadı. Futbolun en büyük sahnesi olan Avrupa kupalarına bakın. 60 maçta tam 60 gol. Birebir. Bu ne demek biliyor musunuz? Baskı arttıkça, sahne büyüdükçe Ronaldo daha da parlıyordu. İşte gerçek efsaneleri ayıran özellik budur.
Peki, geriye dönüp baktığımızda tüm bu rekorlar, bu goller, bu zaferler ne anlama geliyor? Ardında nasıl bir iz, nasıl bir miras bıraktı? İşte son bölümde hem kulüp hem de milli takım seviyesinde bıraktığı bu mirası konuşacağız.
Başarısı hiçbir zaman tek bir kulüple sınırlı kalmadı. Manchester United'da kendini kanıtladı. Real Madrid'de efsaneleşti. Ama belki de tüm bu kupalar içinde en anlamlısı o tek bir tanesiydi. Ülkesi Portekiz'le kazandığı Avrupa Şampiyonluğu. İşte o zafer onun mirasını gerçekten ölümsüzleştirdi.
Sonuç olarak elimizde ne var? 300'den fazla lig golü, kırılamayacak gibi görünen rekorlar, kupalarla dolu bir oda. Ama günün sonunda sormamız gereken soru şu: bir efsaneyi efsane yapan nedir? Sadece bu soğuk rakamlar mı? Ya da o parlak kupalar mı? Yoksa her şeyin başladığı Madeira'dan çıkıp dünyanın zirvesine ulaşan o inanılmaz yolculuğun kendisi mi? Bu sorunun cevabını size bırakıyorum.